Sokağa da çıkacağız, işimizi gücümüzü de göreceğiz ama bu şekilde değil. Mesafemizi koruyarak, maskemizi takarak bu süreci ancak böyle atlatabileceğiz. Bakın, Dünya Sağlık Örgütü'nden yeni bir açıklama var. Salgının küresel çapta kötüye gittiğini açıkladılar. Örgüt bir kez daha tedbirlerin elden bırakılmaması gerektiğinin önemini vurguladı.
Dünya Sağlık Örgütü salgının küresel çapta kötüye gittiğini açıkladı.
South Asia. Your question.
Açıklama Dünya Sağlık Örgütü Direktörü Tedros Adhanom Ghebreyesus'tan geldi.
COVID nineteen have now been reported to W
Durum Avrupa'da düzelmekte olsa da küresel çapta kötüleşiyor dedi.
nineteen have now been reported to W H O and almost four hundred thousand deaths.
Dünya Sağlık Örgütü'ne neredeyse yedi milyon kovid on dokuz vakası ve dört yüz bin ölüm rapor edildi. Avrupa'daki durum düzelse de salgın küresel olarak kötüye gidiyor.
Although the situation in Europe is improving, globally it's worsening.
Son dokuz günde sadece on ülkede yüz otuz altı bin yeni vaka tespit edildiğinin de altını çizdi. Dünya Sağlık Örgütü Direktörü normalleşme süreciyle birlikte birçok ülkede kalabalık toplanmaların yapıldığına dikkat çekti. Salgının yayılmasını önlemek için aktif izlemeye teşvik ediyoruz dedi. Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü